Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlere mutfakta ya da evin içinde koku bırakmadan hamsi nasıl pişirilir onu anlatmak istiyorum. Ve hamsi tava yapalım o zaman. Başlayalım. Öncelikle bir torbaya mısır unu ve biraz tuz koyarım. Eğer buzdolabı poşetiniz yoksa herhangi bir torba olabilir bu. Mısır unumuzu torbaya koyduktan sonra balıklarımızı torbanın içine koyup karıştırabiliriz. Hem daha çabuk karışıyor hem de tek tek uğraşmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde karıştırdığınız zaman bütün balıklar mısır ununu emiyor. Ve evde mısır ununuz yoksa tabii ki de unla da yapabilirsiniz. Ama mısır ununuz da varsa balıklarınız daha lezzetli olacaktır. Mutlaka içine tuz koymayı da unutmayın. Gelelim şimdi balıkları tavaya dizmeye. Eğer balık tavanız yoksa ve pankek tavanız varsa pankek tavanızda da yapabilirsiniz. Eğer pankek tavanız da yoksa ince bir tavanız varsa onda yapın. Eğer o da yoksa normal yumurta tavasında ya da herhangi bir tavada yapabilirsiniz. Fakat normal bir tavada yapacaksanız ateşi biraz daha çok açın. Çünkü yüksek ateşte pişirin. Çünkü ısıyı daha çok vermesini sağlarsınız. Tavamıza yağlı kağıt seriyoruz. Ve yağlı kağıdın üzerine de balıklarımızı diziyoruz. Tava boyutunda kesiyoruz. 2 adet. Bir altına ve bir üstüne gelecek şekilde. Balıkları dizdikten sonra hafiften normal ayçiçek yağı üzerine döküp, çok değil az bir şekilde yine her zamanki gibi. Ondan sonra balıklarımızı pişmeye verebiliriz. Balıkları dizdikten sonra üzerine çok az yağ gezdiriyoruz. Ve aynı şekilde üzerine bir tane daha yağlı kağıt koyup artık pişmesi için tavaya veriyoruz. Tavaya dedim pardon, ocağa. Ocağa verdiğimiz balıkları 2 dakika ya da 3-4 dakika arayla ters döndürerek pişiriyoruz.
Artık yağlı kağıtından bir tanesini çıkarabiliriz. Ve aslında tabağı değil de direkt buradan almamız daha doğal olur. Diğer yağlı kağıdı da çıkarıp, şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bu kadar basit ve evin içinde gerçekten de bırak kokusu bırakmıyor. Tavanızda da o kötü kokuyu bırakmıyor. Hem tavanızın temizlenmesi de daha kolay oluyor. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.